Abi kasabanın adı Balıkçı. Kasaba ismi Balıkçı ama tam da Balıkçı kasabası gibi. Zaten Issık Göl buradan başlıyor. Evler falan böyle küçük küçük, tek katlı. Ondan sonra şimdi mecbur her zamanki gibi şehir çıkışına gidiyoruz ya. İşte bu otostopun da bu zorluğu var. Şehir çıkışlarına yürümek lazım. Şehir içinde biraz zor. Abi iki arabadan biri taksi, otostop çekemiyoruz ya. Ecem alsana Ecem ya. Ecem abla, belki abi. Aa durdu. Yok, vazgeçti. Selamünaleyküm Bayke. Çolpan Ata barak. Akça yok.
Автостоп.
Okay, thank you. Ha, burada herkes taksicilik yapıyor bu arada.
Ha.
Taksi yazmasa bile.
Evet.
O yüzden baştan burada kesin söylemek lazım. Turist, turist, thank you. But akçam yok. Ama nasıl deriz?
Бирок.
Bırak akçam yok.
Aha.
Bayke, benim akçam yok.
Ооба.
Bırat, Birok, men Çolpan Ata Burak.
Бирок. Барам.
Baram. Ben Çolpan Ata Baram.
Otostop kültürünü bilmiyor, gördün mü? Herkes para verecek falan zannediyor.
Yani. Para verecek olsam taksiye binerim.
Yani.
Abi Manas Destanı'nı biliyorsunuz. Manas Destanı'nı baştan sona ezberleyene Manasçı deniyor. Bu da en ünlüsüymüş. Mayasnas Karalaynos mu ne <laughs> öyle bir şey dedi adını ama. Mutlaka ama bir yerde özellikle Talas'ta Manasçı dayılar çokmuş. Baştan sona ezbere bilen ihtiyar dayılar. Onlardan birine gittim de size Manas Destanı'nı dinleteceğim. Selamünaleyküm Bayke. Çolpan Ata.
А, не, я туда не пойду.
Ha, okay, thank you. Gitmiyor. Rahmat. Nereye gidiyor onu sorsaydım keşke. Şeye hiç bakmadım. Normalde ben bakarım.
Neyi?
Çolpan Ata'ya gidiyoruz ama öncesinde hangi şehirler var? Adam onlardan birini bana söylerse olsun tamam gidelim derdim de.
Hı.
Şimdi söylemeyi unuttum.
Нам Чолпон-Ату, но если вы куда-то едете, да? Спасибо.
Aa,
Sen istersen öne geç, arkasında bayan var.
tamam. Belki akşam yok, okey?
Кетти, кетти.
Oy, rahmat, rahmat. Selamünaleyküm. Özüm Türk. Rahmet belki rahmet.
Эчтеке эмес.
Ah, biz geldik abi hostele. Böyle bir yer. İşte burası böyle bir sürü yatak var. Bu içeride de böyle yataklar var. Böyle gidiyor, bir sürü yataklar var. Geliyorsunuz bir yatak alıyorsunuz. Bir tane yatak 40 TL. Şimdi biz iki yatak aldık. Mutfak da var. Yemek de alıp yapabiliriz. Menemen yaparım ben şimdi. <laughs> Özledim. Böyle güzel. Burada da böyle arkadaşlar falan var. Vallahi yoruldum, konuşamıyorum. Şimdi burada bir gece mi iki gece mi kalacağız ona karar vereceğiz. Bir gece kalacaksak şimdi hemen gezmemiz lazım. Ama geç oldu artık, yorulduk da. İki gece kalırsak da bu gece yatacağız. Yarın gezeceğiz.
Nasıl, güzel değil mi?
Çok güzel. Mutfağı gösterdin, mutfağı çek.
Mutfak da güzel aynen. Yemek yaparız.
Ya da yemek yaparken çekelim.
Yaparız aynen.
Ay harika, şu salıncaklara baksana.
Aynen. Biraz yürüdük ama merkeze yine de bence iyi.
İyi. Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Yemek yapacağız. <laughs> 1 lira. Nadır. Kaç gram bak, bunların gramı da önemli. Kaç gramı 1 lira? Nerede?
50 gram.
50 gramı 1 lira. Bunun 100 gramı 18 lira. Yani 1.8 TL.
Hı hı.
Yani bunun 100, bundan da alıp denemek lazım.
Kaç tane almayı düşünüyorsunuz?
Artık otostop hayatıma geri başladım ben yani bu saatten sonra artık her gün bundan yiyeceğim. Abi geldik hostele, böyle ufaktan göstereyim. Her yer birinin evi zaten homestay gibi burası ya. Birinin evi her yerine odayla yatakla doldurmuş. Her yere yatak atmışlar. Kaptın yatakta yatıyorsun. Her yer insan dolu. Şimdi mutfak şurası, ortak kullanım alanı, girip orada yemek yapacağız. Abi şimdi biz bu akşam ve yarın sabah yemek için bu akşam köfte yiyeceğiz. Yanında da pilav yapacağız. Yarın sabah melemen var. Ekmek, yumurta dolapta. Yağını çok yerim. Yağsını aldık. Kahveleri aldık. Bunun adıları da diğer günlerde yiyeceğiz. Ya da yarın akşam yiyeceğiz. Yani burada soğan falan da var. 3 öğün yemek, yani 3 öğün yemeğimiz var burada. Verdiğimiz para 55 TL. 2 kişi. Yani adam başı 22,5 TL. 3 öğün yemek yiyeceğiz. Dostlar, hostel hayatına başlayınca mutfak hayatına başlamış oldu. Ve açıyorum <laughs> en ünlü Türk yemeği menemen. Oo, çok da güzel <laughs> gözüküyor. Ben de Türkiye'den çay getirmiştim. Şimdi çay, menemen derken kahvaltı yapacağız. Ondan sonra buradaki böyle mağara boyalamaları gibi bir yerler var yani belki binlerce yıllık. Kahvaltıdan sonra oraya gideceğiz.
Arkadaşlar, menemen soğanlı mı, soğansız mı? Ne diyorsunuz?
Hani Kırgızistan'da da mı bu tartışılıyor? <laughs>
<laughs> Yok, tartışılmıyor. Soruyorum sadece.
Soğanlı.
Çok güzel.
Valla.
Hı hı.
İyi. Menemeni zaten güzel yaparım. Karnıyarık bir, menemen iki. Abi hostel çiçek gibi ya. Her yer çiçek daha doğrusu. Yani burada şöyle bir şey var. Dediğim gibi burası homestyle aslında. Burada bir aile evini şey yapıyor işte. Burada bir aile evini konuklara açıyor. Bütün odalarda 3-4 kişi sığdırmışlar. Şimdi hostelin içerisinde de burası tatil bölgesi ya. Bir sürü turist de var zaten içeride. Her odada 3 kişi, 5 kişi kalıyor. Şöyle hemen göstereyim karşıdaki dağ sıra sistemi. Tanrı Dağları sıra sistemi. Daha önceki videolarda söylemiştim. Bu ta Özbekistan'dan başlıyor. Çin'in Sincan Uygur bölgesine kadar gidiyor. Ayperi benim dilim yine dönmedi. Biz nereye geldik?
Petrogliflere geldik. Açık Hava Müzesi.
Glif. Petroglif.
Petroglif.
Evet.
Abi işte ona geldik biz şu an. Burası 5000 yıl önceden ta eserler var. Yani insanların buraya yaptığı kazımalar var. Yani milattan önce 3000'den milattan önce 1000 yılları arasında burada insanlar yaşamış. Buradaki dini ritüellerini ve yaşayış biçimlerini de bu kayaların üzerine oyarak yapmış. Abi şu an ama şekiller silinmeye başlamış. İşin enteresan kısmı şu. Dünyanın neresine giderseniz gidin, yani Afrika'da da Güney Amerika'da da çeşitli noktalarda böyle petrogrifler var. Ve işin enteresanı yani milattan önce 5000 yılları arasında birbirleriyle haberleşme şansı olmayan, birbirlerine karşı ulaşım şansı olmayan insanların alakasız bir biçimde, yani birbirleriyle alakasız bir biçimde aynı şekilleri çizmesi, aynı dini ritüelleri yaşaması ve onları kayalara aktarması ve aynı günlük hayattaki biçimlerini, yaşayışlarını buraya kazımaları benim çok ilgincime gidiyor. Her zaman ilgincime gidiyor ve araştırıyorum da bunu. Tabii ki bu konu uzun. Ben şimdi biraz bu konuya ilk giriş kısmındaki merakımla sorular sordum ama bunlar nasıl oluşmuş falan filan başka bir videonun konusu olur. Yani gibi gezi videosu olmaz o. Ama gerçekten çok enteresan. Şu an burada da muhtemelen ya da şurada da muhtemelen kaya üzerinde kazımalar varmış ama güneşin, yağmurun ve soğuğun etkisiyle bakın burada hemen Tanrı Dağlar var. Burası kışın çok soğuk, yazın çok sıcak ve sürekli güneş ışığı alıyor. Burada bu taşlar korunamamış. Yani korunamamış, tarih sahnesinde silinmiş ve silinmeye de devam ediyor. Hiçbir şekilde de korunmamış. Burada anlatılan hikayeleri o yüzden çok iyi arkeologlar okuyamamış. Burada da şu an bir mesela bir çizim var ama şu an bu çizim net olarak anlaşılmıyor. Hatta kamerada daha iyi gözüküyor ya. Şu an ben yakından bakınca bu kadar iyi değil. Şimdi orada yazıyor da. Şimdi burada bir de av ritüelini anlatıyor. Şimdi çok gözükmese bile burada bir tane dağ keçisi var. Şimdi burada at üstünde insanlar falan var. Buralarda köpekler var. İşte burada hayvanı nasıl avladıklarını resmetmişler. Belki burası şu an 2000-3000 yıllık bir şey. Ben ve dokunuyorum buna. Mesela dokunmamak lazım. Burada aynen enteresan enteresan bir sürü şekiller var. Bunu dünyanın her yerinde görmek mümkün dedim ama Kırgızistan'da özellikle çok sayıda fazla böyle yerler var. Yani şurada bakın, burası şimdi müze gibi yapmışlar. Çevirmişler. 8 TL giriş var ama yolun karşısı buradan denize kadar yürüyün, böyle taşlar var. Görebiliyorsunuz. Burası Isıkgöl civarı. Isıkgöl burada bir eyalet. Sadece burada değil, buranın Celalabad, yani buranın ne Hatay tarafı diyeyim. Burası Karadeniz tarafı. Buranın bir de Hatay tarafı var. Doğu tarafı var, Güney tarafı var. Kırgızistan'ın her yerinde bu tarz böyle taş oymaları, balballar görmek mümkün. Yani milattan önce de ilk insanlık tarihinden de yaşam izleri burada bulunmakta hala. Siz burada o tarz insanlara ne diyorsunuz?
Vandal.
Yani Kırgızlar vandal mı diyor?
Yok, Kırgızlar değil de vandalizm Rusça bir kelime.
Tamam.
Vandal.
Evet.
Ve böyle yazanlara vandal ya da Kırgızcası mesela mırk.
Mırk mı diyorsunuz?
Mırk Apache demek gibi bir şey.
Tamam.
İşte mırk.
Ha, çok kötü bir şey değilse yayınlayacağım.
Kro.
Tamam.
Mırk kırı.
Bu bizde de var biliyorsun. Gezdiğimiz ülkeyi görmüşsündür.
Evet.
Sen burada bu arada Türkçe bu kadar nereden öğrenmiştin?
Hem okula gittim hem Türkiye'de Kırgız Türk Manas Üniversitesi'nde okudum.
Hangi okula?
Bir sene hazırlık gördüm.
Bir sene full Türkçe gördün.
Aynen. Her gün haftada 5 gün 4 saat Türkçe öğreniyorduk. Oradan öğrendim işte.
Gerçekten Manas Üniversitesi hani Kırgızistan'ın en iyi üniversitelerinden biri mi? Biri en iyisi mi?
Biri çünkü AUTSA da var. AUTSA ama zenginler için güzel bir üniversite.
Devlet ya paralı okul pardon.
Tabii ki paralı.
Yani bedava olup da daha iyisi var mı?
Yok.
Tamam.
Manas.
<laughs> Hem de dediğim gibi ben eğitiminden ziyade şeyini çok sevdim. Türk-Kırgız kardeşliğini, Kırgızların Türk kimliğini korumasını ve Türkçeyi öğrenip yaygınlaştırmasını sağladıkları için cidden genç arkadaşlardan varsa tekrardan söylüyorum. Geçen videoda da söylemiştim. Manas Üniversitesi'ni düşünebilirsiniz. Puanları bizden bir tık daha iyi. Harcayacağınız para da uçak bileti kısmını saymayın. Türkiye ile aynı parayı harcarsınız. Belki daha az bile harcayabilirsiniz yurtta kalırsanız. Abi şimdi bu taşların üstünü ya o zaman yani ya kendiliğinden bu siyahmış taşlar ya da insanlar bunu ilk önce siyaha boyamış ya da bir şekilde bir şeyler yapmış. Bu şekilleri yapmış. Şekiller kaybolmaya başlamış. Neden derseniz bu taşın üstünde bakın burada da şekiller varmış bu siyah kısımdan ama bu siyah kısım erimiş ya da yıkılmış, toz olmuş. O yüzden bu şekiller artık kaybolmaya başlamış. Zaten aynen bakın görebiliyorsunuz şu an yani yazık. Şu an bu taş atarak taşın üstündeki şekil kayboluyor. O yüzden şu an burada binlerce, on binlerce taş var. Ama adam gibi şekil gördük mü dersen 10 tane 20 tane taşın üstünde şekil kalmış. Geri hepsi yıkılmış. Yani buradaki insanların günlük yaşama inanışlarına ait ritüellerin hepsi neredeyse yok olmuş. Zaten şu anki arkeologlar da bu bulunduğumuz bölgedeki Çolpan-Ata'daki kaya resimlerini çoğunu okuyamamış. Hep böyle eserler yarım yamalak çevrilmiş. Milattan önce 3000'den 4000'den bahsediyoruz. Ve o tarihte insanlar neden olduğunu merak ettiğim şekilde bu kayaların üzerinde yaşayış biçimlerini not etmek istemiş. Ve bunu birbirinden bağımsız dünyanın her yerinde aynı tarihlerde yaşayan insanlar da yapmak istemiş. Neden böyle bir şey aynı anda insanlar da içinden gelmiş? İlginç bir şey. Gerçekten benim ilgincime giden bir konu.
İnsanlar unutulmaktan korkarlar. Arkasından bir iz bırakmak istiyorlar ve insan nerede olsun ölümü bekler. O yüzden diyor ki en azından benim çizgilerim kalsın, benim eserim kalsın, benim bir şeylerim kalsın diye.
Allah Allah.
Ben öyle düşünüyorum şahsen.
O zaman bu doğru bir şey mi yani? O zaman tut şuraya ben Ayşe yazayım şu taşa. Tamam belki bugün bana küfrederler bizim gibi gelenler ama 1000 yıl sonra da tarihi eser olacak. Bak şimdi harbiden öyle ha.
Ve sonunda Issık Göl'e geldik. Size biraz gölü anlatmak istiyorum. Buranın hikayesini de anlatacağım. Bu arada ben suya giremedim. Ben ki Aralık ayında Van'da hava 1 derecedeyken Van Gölü'ne girdim ama buraya giremedim Issık Göl'e. Şu an biraz tırsım. Çok soğuk çünkü. Isık demek aslında, Issık Göl aslında şey demek. Sıcak göl demek. Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman. Burası da dünyanın en büyük ikinci dağ gölü. Yani etraf zaten şey. Bu arka taraflar falan hep dağ aslında. Bu ısık, yani bu alan Çolpan Ata civarı zaten hep dağlarla çevrili. Uzmanların yaptığı araştırmaya göre bu alan gerçekten çok düzmüş ama bir anda buradaki bölge arazi çökerek yaklaşık en derin noktasında 270 metre derinliğe ulaşan bir çöküklük oluşmuş ve bir anda burada civardan akan, nehirden akan sular doluşmuş ve göl oluşmuş. Zaten bu gölün uydudan bakıldığındaki görüntülerinde gölün bazı bölgelerinde de eskiden kalma yaşam alanları var. Yani gerçekten burada bir yaşam varmış, çökmüş ve bir anda burası su altında kalarak insanların buradaki evleri harap olmuş. Onlar da dağlara doğru, yukarılara doğru taşınmışlar. Yarın sabahtan tekrardan otostopa yola çıkıp bu sefer plansız bir şekilde yol bizi nereye götürürse oraya gideceğiz. Tekrar selam dostlar. Artık hostelden ayrılıyoruz. Zaten Ayperi'nin de bugün son günüydü. Onu da yolcu edeceğiz. Artık arkadaşımız da evine gidecek. Onun kursları falan vardı. Bir iki günlüğüne bize eşlik etti sağ olsun. Gezdirdi, tozdurdu. Ben de bir yandan toplandım, videoyu editledim. Biraz sonra video yayında. Tabii ki o video geçen hafta çektiğim video.
Решили это место посетить. Я сегодня уезжаю в Бишкек, он дальше на Иссык-Куле будет. Он в Каракол поедет.
Abi içeride yok yok diye. Hey kedi. Bir sürü kedi var, köpek var. Böyle çiçek, böcek, meyve. Thank you. Bye.
Thank you. Всем привет.
Sağ ol. Vallahi şu ana kadar kaldığım en tatlı hostellerden biriydi. İçeride 4-5 Kırgız, birkaç 4-5 de Rus arkadaş daha vardı. Zaten ailede 4-5 kişi. Güzeldi ya, sen sevdin mi?
Evet, çok beğendim. Çok tatlıydı.
Evet. Çocuklar falan da düşünsene, bir ailenin çocuğu, çoluğu, kolu, parça, herkes aynı yerde kalıyor.
Herkes böyle beraber. Aynen.
Biz şimdi arkadaşla vedalaşacağız birazdan. Gidiyorsun.
Gidiyorum.
İyi, inşallah kurslarında başarılı olursun.
Teşekkür ederim.
Eşlik ettiğin, gezdirdiğin için de teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Birkaç kelime de Kırgızca öğrendim galiba.
<laughs>
Sağ ol. Abi Kırgızistan'da büyük araçlar yok. Böyle minibüslerle şehirler arası ulaşım yapıyorsunuz. Ya da şöyle yarı taksi yarı dolmuş. Bunlar da hızlı yine doluyor. Biz Ecem'i gönderiyoruz. <laughs> Abi çok güzel ya. 300 kilometre yol gidecek. Ne kadar gidiyorsun şimdi?
280 som.
Yani
28 TL.
300 kilometre yol 28 TL abi. Yani benzin de ucuz değil. 5 lira ya. Hani 5 lira benzin var. Bu şu araçla şimdi buradan ta Ha, gidiyor.
Ah, gidiyor mu?
Hadi.
Tamam.
Her şey için çok sağ ol.
Görüşürüz.
Memnun oldum. Kendine iyi bak.
Haberleşiriz.
Tamam tamam. Yine haberleşeceğiz.
Tamam, teşekkür ederim.
Allah'a emanet. Bayke dur Bayke. Tamam, Allah'a emanet. Evet, bir misafirimizi daha uğurladık. Vallahi Kırgızistan'da sağ olsun ya, böyle gezdirmek isteyen. Kırgızistan'da değil, şu an Özbekistan'dan, Kırgızistan'dan, Kazakistan'dan, her yerden yazan var. Bir de Moğolistan'dan yazan olursa sevinirim. Ben Moğolistan'ı çok görmek istiyorum. Zaten Özbekistan'da Kazakistan kolay ama inşallah Moğolistan'da görürüz. Şimdi yola çıkacağız yavaştan. Şimdi diyenler vardır, o kadar ulaşım ucuzsa niye otostop çekiyorsun? Abi öncelikle bu aralar çok fazla alışveriş yaptım. Tekrar elektronikler falan aldım. Gördüyseniz kameramın lensi de düzeldi artık. Onu da değiştirdim. Birçok şey harcadım. Buraya gelirken uçak kullandık falan filan. Birçok masrafım oldu. Ayrıca biliyorsunuz drone'u yine kaybettim. Bu zamana kadar 2 kere drone almıştım. Maalesef ikinci kez drone'um yine kırıldı. Şimdi ben olabildiğince elimi sıkı tutup üçüncü drone'u alacağım. Yani <laughs> üçüncü drone derken iki drone yok zaten, kırıldı. Drone alacağım, o yüzden inanılmaz eli sıkı davranacağım. Ama abi dronesuz olmaz. Drone olacak inşallah. Burada böyle birkaç tane karşıdaki yer müze, birkaç tane müze var. Size anlatmıştım ya, şu an göl burada, Issık Göl. Issık Göl bir anda çökmüş ve burada yaşayan insanlar yerin altında kalmış diye. Bu müzede de o yerin altında kaldığı sıradaki yani bulunan eserleri sergileniyor. Oradan çıkartıp bu müzeye koyuyorlar ama burada turizm sezonu 14 Haziran'da başlıyormuş galiba. Burada trenlerde, ne bileyim müzelerde 14 Haziran'a kadar kapalı olduğu için size buraları gezdiremedim ama içeride çok merak ediyordum. Kısmet olmadı. Abi bu bölüm çok uzamasın belli. Ben karakola biraz uzun varacağım. Çünkü bayağı yol var. Bu otostop macerasını kusura bakmayın ikinci bölüm atayım çünkü videolar çok uzun olunca izlenmiyor. Bu bölümde Ayperi ile dağ taş gezdiğimiz, Issık Göl'e geldiğimiz bölüm olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde karakoldan otostop maceram ve karakol gezimi izleyebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bu cümleyi çok kullanmak istemiyorum. Öyle sıradan YouTuber'lar gibi abone olun kanalıma, beğeni falan yapmak istemiyorum ama videoların daha çok izlenmesi de sizin elinizde. Daha çok izlenmesine vesile olursanız sevinirim. Hoşçakalın, bu bölüm buraya kadardı. Neşet Ertaş'ın bir saatlik versiyonu var. Dünyayı gezerken hep bunu dinliyorum. Gerekirse 1 saat, 3 saat, 5 saat yürürüm ama o karakola varırım. Allah'a emanet.